Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlere tekrardan T R X P K M sitesini tanıtacağım. beş yüz tron daha yatıracağız ve toplamdaki yatırımımızı bin trona çıkartmış olacağız. Ayrıca sistemden yine promosyon bakiyemize olan bakiyeyi ödemesini alacağız. Şimdi dilerseniz öncelikle sisteme nasıl yatırım yapılır hemen onu bir göstereyim. Yatırımımızı yaptıktan sonra vesaire zaten ödemelerimizi de alacağız. Şimdi öncelikle kayıt olunur nasıl onu bir göstereyim, ardından zaten dediğim gibi. Şimdi öncelikle sisteme nasıl üye olunur ondan bahsedeceğim dostlar. Sisteme üye olmak isterseniz sizlere açıklama kısmına vereceğim veya yorumlarda sabit olarak vereceğim linkten sisteme girip üye olup kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi yazıp attach kısmına da buradaki kodları girip sign up demeniz kayıt olmak için yeterli oluyor. Şöyle sign in diyerek kendi telefon numaranız ve şifrenizle sign in diyerek giriş yapabiliyorsunuz dostlar sisteme. Sisteme giriş yaptığımızda bizleri burada beyaz kağıt, işte lisansları vesaire karşılıyor. Telegram grupları, yardım hatları vesaire var. Bunlara kendiniz de bakabilirsiniz. Burada işte online oldukları tarihler vesaire verilmiş. beş ile beş bin tron arasında yüzde üç, beş ile on bin tron arasında yüzde dört, on bin ile yirmi bin arasında yüzde beş, yirmi bin ile elli bin arasında yüzde altı, elli bin ile iki yüz bin arasında yüzde yedi, iki yüz bin ile beş yüz bin arasında yüzde sekiz ve beş yüz bin ile bir milyon arasında yüzde on, bir milyon ile üç milyon arasında yüzde on iki ve üç milyon trondan fazla yatırım yaparsanız yüzde on sekizlik bir günlük kazancınız oluyor. Burada kendi fixed projelerinden, yani invest kısmındaki paketlerden bahsetmişler. Referans kazancına baktığımızda A kişisinden yüzde on, B kişisinden yüzde altı, C kişisinden yüzde üç ve totalde de yüzde on dokuzluk bir referans kazancımız olmuş oluyor dostlar. Bunun da sizlere bilgisini vermiş olayım. Onun dışında zaten söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok ama burada kendi bonuslarından yine bahsetmişler. Burada bakın diyor ki yüz bin ile beş yüz bin tron arasındaki tek seferdeki yatırımlarınızda yüzde altı bonus, beş yüz bin ile bir milyon arasında yüzde sekiz bonus ve bir milyon trondan fazla tek seferlik yatırımlarınızda yüzde onluk bir bonus alıyorsunuz. Bundan bahsetmişler. Onun dışında zaten herhangi bir bildirim yok. Sistem dört gündür aktif. yüzde üçlük güzel potansiyel olan bir sistem. O yüzden zaten sisteme güzel yatırımlar yapıyorum. Ve bu yatırımları yaparken de sizlere videosunu çekiyorum dostlar. Bunu da sizlere tekrardan bir bilgisini vermiş olayım. Dediğim gibi yani sistem daha yeni çıktığı için bu şekilde yapmak istedim. Şimdi dilerseniz sisteme nasıl yatırım yapılır hemen onu bir göstereyim. Deposit kısmına giriyoruz. Buradan investment account'u seçiyoruz. Eğer basit hesaba değil de, yani günlük kazançları değil de invest kısmındaki paketlerden satın almak için yatırım yapıyorsanız deposit'ten financial account'a yatırım yapıyorsunuz. Ama ben şu an günlük kazançlara yatırım yapacağım için burayı seçiyorum. Buradaki Tron adresini kopyalıyorum ve ben bu Tron adresine daha önce TronLink üzerinden yatırım yaptığım için herhangi bir benden fee ücreti kesilmeyecek. Şöyle bunu yapıştırıyorum. Direkt buraya gelip beş yüz yazıp send diyorum, sign diyorum. beş yüz Tron yatırımımızı şu anda sisteme yapmış olduk. Yaklaşık iki üç dakikada sisteme yatırımımız geçmiş oluyor. Ben şimdi hemen videoyu durduruyorum. Sistemden ödemeyi aldığımızda yatırımımızı geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım. Dostlar yeniden karşınızdayım. Şu anda sisteme yatırımımız başarıyla geçmiş durumda. Recharge Complete'de bastığımızda bakın toplam bakiyemiz üç bin yüz on bire çıktı ve bu arada buradaki toplam yatırımımız ise bin tron'a ulaşmış durumda. Withdrawal kısmına geldiğimizde hemen buradan on beşlik çekimimizi yapalım. Ardından da referans komisyonumuzu çekeceğiz dostlar. Bu şekilde hemen geldim buraya, kendi çekim şifremi giriyorum ve confirm dediğimde çekimimiz gerçekleşiyor.
Hemen gelip Income Wallet kısmından kendi referans komisyonlarımı da çekeceğim. Buraya geldim. Şu şekilde hemen kendi şifreme girdim ve confirm diyerek çekimimi yapmış oldum dostlar. Zaten hepsi anında geliyor. Herhangi bir problem yok. Bakın şu şekilde gördüğünüz üzere on beş tron ve altı nokta dokuz yüz seksen yedi tron hesabımıza direkt ulaşıyor. Şimdi dilerseniz tekrardan bir sizlerin sistem özetini geçeyim. Ardından da zaten videoyu da bitireceğim. Home kısmından bildirim kısmına geldiğimizde burada sistemle alakalı bilgileri görebiliyoruz. İşte beyaz kağıdı, lisansları, Telegram grupları vesaire. Bakın burada kendi beyaz kağıtlarından değil lisanslarından bahsediyorlar. Lisanslarını kendinize inceleyip bakabilirsiniz. Ben şu anda zaman kaybı olmaması için bakmayacağım detaylıca. Telegram grupları ve yardım hatları var. Bunlara kendinize ulaşım sağlayabilirsiniz bu kısımdan. Günlük kazançlarla beş ile beş bin arasında yüzde üç, beş ile on bin arasında yüzde dört, on bin ile yirmi bin arası yüzde beş, yirmi bin ile elli bin arasında yüzde altılık bir kazancımız oluyor. Diğer geri kalanlar çok önemli değil. Çünkü bu tür sistemlere hani dört yüz trondan fazla yatırım yapılmaması gerektiği konusunda ben düşünceliyim. Çünkü biliyorsunuz bu tür siteler her an patlayabilecek siteler ki zaten dört yüz tron bile yatırmayın bana kalırsa. Çünkü bu siteler biliyorsunuz Ponzi siteleri ve bir gün kapanıyorlar. Yani şöyle, eğer üzülecekseniz veya bu tür şeylerde para kaybettiğinizi üzülen bir insansanız yatırım yapmanızı önermiyorum. Ki zaten hiçbir türlü ben kimseye öneri vermiyorum veya yatırım tavsiyesi vermiyorum. Çünkü dediğim gibi bu sitelerin hepsi Ponzi siteleri ve bir gün kapanabiliyorlar dostlar. Ne zaman kapanacağını da kimse bilmediği için bu tür siteler üzerinden kimse kimseye yatırım tavsiyesi veremez. Ki zaten kripto paralar üzerinden kimse kimseye yatırım tavsiyesi veremez. Çünkü bu hiçbir ülkede legal bir şey değil. Aksine illegal bir şey ve hukuken suçu olan bir şey dostlar bu. Yani kimse kimseye yatırım tavsiyesi veremez dostlar bu konular çerçevesinde. O yüzden dediğim gibi ben de zaten ben dahil olmak üzere tüm insanlar da aynı şekilde diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi falan diyen varsa da onlar da yalan söylüyordur veya sitenin adminidir. Bunları da sizlere belirtmiş olayım. Ben hiçbir şekilde hiçbir videomda kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ve bu videoda dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sitelerde para kaybetme lüzumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu sistemlerin hepsi Ponzi siteleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden dediğim gibi bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun ve sizlere söylediğim şeyleri hatırlayarak, bilincinde olarak yatırım yapacaksanız yapın. Dediğim gibi aksi takdirde kaybeden de üzülen de siz olursunuz. Ve kesinlikle yatırım yapacağım diyorsanız bu siteye üzüleceğiniz miktarlarda yatırım yapmayın dostlar. Diyeceklerim bu kadar sizlere. Onun dışında burada kendi fixed projelerinden bahsetmişler. Referans kazancı toplamda yüzde on dokuz, A kişisinden yüzde on, B kişisinden yüzde altı, C kişisinden yüzde üç. Onun dışında burada kendi tek seferlik yatırımları vesaire var. yüz bin ile beş yüz bin arasında yüzde altı, işte beş yüz bin ile bir milyon arasında yüzde sekiz, bir milyon trondan fazla yatırımda burada yüzde onluk bir bonus kazanıyoruz vesaire. Bu şekilde bunları da yardım hattıyla iletişime geçerek alabilirsiniz. Onun dışında sisteme yatırımlar deposit kısmından gerçekleşiyor. Investment account'a tıklayıp buradaki tron adresine yatırım yaparsanız sistemin direkt günlük kazançlarına yatırım yapmış oluyorsunuz. Financial account'a basıp buradaki tron adresine yatırımınızı yaparsanız ise invest kısmındaki paketlerden satın alabiliyorsunuz. Withdrawal kısmına basarsak Main Wallet'tan günlük kazançları çekebiliyoruz. Income Wallet'tan referans komisyonlarını, Financial Wallet'tan ise Invest kısmından sizlere göstermiş olduğum paketlerden buradan çekiminizi yapabiliyorsunuz. Share kısmına kendi referans linkimiz var dostlar. Team kısmına geldiğimizde burada kendi takımımızı görüyoruz. İşte takımımıza kaç kişi gelmiş, ne kadarlık bir komisyon almışız, onlar gözüküyor. App kısmından sistemin Android uygulamasını indirebilirsiniz. Wallet account yani temel hesapta ne kadar var, promotion'da ne kadar var burada görebiliyorsunuz. İşte burada yine, yine kendileriyle alakalı bilgiler yer alıyor. Use cloudmining falan filan bir şeyler diyor. Bunlara kendinize detaylıca bakabilirsiniz. Burada işte ettiğiniz karlar vesaire yer alıyor. Burada işte üyeler falan yazıyor. Burada işte biz bestiz falan filan diyor. Tabi bunlar ne kadar doğru maalesef bilmiyoruz. Trading kısmında da her yirmi dört saatte bir kendi temel hesabımıza bulunan bakiyenin yüzde altısını bizlere veriyorlar. Ve bu verdikleri tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Bakın şöyle receive it diyor zaten. Bugününki daha gelmemiş. Geldiğinde buradan direkt toplayabiliyorum ve tron hesabıma ekleyebiliyorum. Invest kısmında ise investment account'a yatırım yaptığımız bakiyelerle buradan bu paketleri satın alabiliyoruz. Hepsinin kendine göre minimum yatırımları, işte günlük kazançları ve vade süreleri var. Bu vade süreleri ve günlük kazançlara göre de dediğim gibi minimum yatırımlar değişiyor. Mesela en düşük paketin, bakın görüyorsunuz burada mesela iki yüz bin tron diyor. Bu en düşük paket değil, bir günde yüzde on iki kar yapıyor. Buna bakalım mesela, bunun iki yüz tronmuş görüyorsunuz. İşte bunun yedi günlük yirmi bin tron diyor mesela. Bunların hepsinin dediğim gibi değişim gösteriyor. Share kısmına yine referans linkimiz var dostlar. Mine kısmında burada toplam bakiyemizi görüyoruz. Yatırım ve çekimler buradan da yapılabiliyor. Üst tarafta günlük kazançlar, yatırıldığımız miktar. Alt tarafta ise financial yani invest kısmından aldığımız paketlere ne kadar yatırdıysak onlar gözüküyor. App Services kısmında kendi teamimiz var. Buradan görebiliyoruz. Onun dışında Profit List kısmından sistemdeki promosyon hesabımıza gelen bakiyeleri vesaire takip edebiliyoruz. Transfer to Basic'ten ise kendi referans komisyonlarımızı buradan sisteme geri yatırım yapabiliyoruz dostlar. Onun dışında zaten sizlere söyleyebileceğim pek fazla bir şey yok. Dediğim gibi sistem bu şekilde. Sisteme kendinize üye olmak veya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmında sizlere vereceğim veya yorumlarda sabitleyeceğim linke girip sisteme üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce tekrardan ortada belirttiğim gibi bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sitelerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu sitelerin hepsi Ponzi siteleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden dediğim gibi bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.